Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, bugün Brawl, Brawl Stars videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl, Brawl Stars videosunu Brawl Stars videosu çekmemi e, sınıf arkadaşım Ege istemişti. E, ben de bunu Ege için çekiyorum. Evet, şimdi hemen size e, ilk önce ilk önce karakterlerimi göstereyim size. Bir de şuradan Colette var bende bu arada. Evet, ben de sadece ben de sadece şu an ben de şu anda sadece em, yirmi bir tane karakter var. Evet, tam bu yetmiş altı karakteri de em, hepsini açmalıyım. Yalnız bu arada e, biliyorsunuz arkadaşlar, artık Brawl Pass'te paralı e, ve hatta çok pahalı. Evet, bakın göstereyim. İşte böyle. E, bence sakın artık kesin artık sakın kesinlikle e, Brawl Pass'i e, satın almaya kalkmayın. Brawl Pass, Brawl Pass'i açmaya kalkmayın sakın. Yoksa e, aileniz kızabilir. Evet, şimdi biz hemen bir şöyle bir e, hesaplaşmada, tek hesaplaşmada bir Colette'le başlayalım bakalım. Evet, şuradan kupalarımı da bir göstereyim. Evet, sonraki hedefimiz e, bir şeymiş. Sonraki hedefimiz neydi bu? E, Star hediyesi. Sonraki hedefimiz bir star hediyesiymiş. Hemen başlayalım bakalım. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Evet, oyunumuz başladı. Oyunumuz başladı. Al bakayım sana. Şu bulu da bir öldürebilir miyiz bakalım. Ne yapacak? Evet, hala geliyor gibi geliyor. Bunları bir toplayalım ama. Yalnız oyun çok oyun donuyor ya. Oyun çok kasıyor ya. Yalnız oyun kasıyor yalnız çok ya.
I smell suffering, and I like it.
Yalnız oyun çok kasıyor yalnız. Bir ultimizi kaçalım.
That leaves a mark.
Aa, öldük. Bir de kazanma serisi de verdi bir de. Geç buraları.
Evet. Bir kademeye daha ulaştık. Çok güzel. Kredi geldi. Evet. Max'i açmamıza daha çok var. Daha Max, Max karakterini açmamıza çok var daha. Daha Max karakterinizi Max karakterini çıkarmamız ama çok olduğu için şu an videoda Max'i açamayacağım. Çünkü artık Brawl Stars'ta kutu açamıyoruz. Ama belki bir gün kutular bir gün geri dönebilir. Bir gün kutular geri gelecek, gelecek diye düşünüyorum. Evet, şimdi e, Brock'u alıyorum.
Rocket Rain!
Brock'tan sonra da e, bir şeyi e, Edgar veya Barley'i falan alabiliriz. Evet, hemen hemen şimdi maç, bir sonraki maça başlıyoruz.
Don't do that.
Hmm. Yalnız bu bunun, bunun işini bitiremeyebiliriz. O yüzden biz bir kaçalım ama oyunun kasması yüzünden maalesef kaçamıyoruz maalesef. Bari şuradaki kutuyu bir alalım bakalım. Al bakalım sana bul. Nerede o? Kaçmış. Geriye kaçmış. Biraz daha Demek bu öldürürsünler.
You gotta be kidding. Oh, you got
Ama Edgar geldi. Edgar'ı öldürdü. Ben şu ultimi de açayım
Baby.
Hemen şu Jackie'yi öldüreyim bakalım Jackie'yi. Çok güzel. Maçı kazandık.
I'm on top of my game.
Ve maçı kazandık. Evet, görevlerimiz böyleymiş. Hemen çıkışlayalım bakalım.
Gotta get that loot.
Evet ve yeni bir kademeye ulaşamadık. Şimdi e, Barley alalım. Ondan sonra da e, Edgar'ı falan alırız. Evet, büyücü Barley'i mi alalım yoksa e, e, normal Barley'i mi alalım? Hangisini alalım? Hadi normali alalım ya. Ondan sonra da e, ondan sonra da büyücü Barley'i de alırız sonra. Sonra da büyücü Barley'i alırız. Şimdi biz bir normal Barley ile bir oynayalım bakalım. Hesaplaşmada oynayalım.
New customers.
Yalnız oyun yine kasıyor yalnız ya. Oyun yine kasıyor yalnız. Abi Colt geldi. Evet ama Colt hemen öldürebiliyor. Biz de Colt'u alırız bari. Ama önce Büyücü Barley'i almam lazım. Ondan sonra da Edgar'ı almam lazım.
This one's on the house.
Çünkü onları deneyeceğiz. Hemen önce seçelim. Hemen Büyücü Barley ile bir devam edelim bakalım.
Another round.
Buradan seçebiliyorduk ya. Keşke oradan seçseydim. Evet, oyunumuz başlıyor. Y B J Laz veya şu Berat Ali Yılmaz'da falan oynuyor. Ama oyun kasması yüzünden. Ama sinirlenmeye başlıyorum ama artık. Ama artık sinirlenmeye başladım ama.
Another round.
Neyse hadi biz şey, şu yeni ödülümüzü de bir alalım bakalım. Evet bakalım karakter gelecek mi? O süper Ender geliyor. Hadi be, yine güç puanı geldi. Şimdi biz, hadi biz şimdi bir Edgar'ı alalım bakalım. Sonra e, Colt var mıydı bende? Ha, varmış.
Boring.
Hadi biz bakalım.
Can't believe I have to do this.
Yalnız Edgar'a da em, bir sürü yeni kostüm gelmiş. Abi bende var mıydı?
Back on the grind.
Aa doğru ya, bu bana şeyden çıkmıştı, tarayıcılarından.
You can't make me.
Sitelerinden çıkmıştı galiba diye hatırlıyorum ama hmm, nereden çıkmıştı hatırlamıyorum.
Hadi biz hesaplaşmaya da bir Edgar'la bir devam edelim arkadaşlar. Bu sefer Edgar'la devam edeceğiz. Arkadaşlar Edgar mı daha güçlüdür yoksa Leon mu? Bunu yorumlara yazın, tamam mı? Edgar mı, Edgar mı daha güçlü, Leon mu daha güçlü? Yorumlara yazın bunu. Yorumlara yazıyorsunuz bunu hemen. Nasıl öldük ya? Bu oyun gerçekten de zormuş ya.
Can't believe I have to do this.
Aslında zor değil de bu oyunun kasması yüzünden oynayamıyorum. Hadi biz Colt'la bir devam edelim bakalım.
Sorry, noob.
Bende bu Colt mu vardı? Bu sanırım bana e, şeyden e, star hediyelerinden çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Too pretty for pain.
Ama bunu hiç denememiştim galiba. Evet evet. Bunu görmüştüm daha önce ama e, ama hiç oynamamıştım bununla. Ama hiç bununla oynamam. Bu Colt'la hiç oynamamıştım ben.
Too pretty for pain.
O yüzden bir oynayalım bakalım. Bakalım ben ne nasıl. Bunlar nedir? Ok mu?
Have mercy.
Oha, ikimiz birden öldük. Ama hemen de maç bitiyor.
Watch out, here I come.
Bakalım şimdi ne yapacağız? Yanlış tuşa bastım. Evet bakalım. Bu sefer hangi karakteri alsak? Ee, hangi karakteri alacaktım ben? sekiz bit, sekiz bit alalım. Arkadaşlar bu arada bugün bana e, bu klasik sekiz bit çıktı star hediyelerinden. Şu ödüllü star hediyelerinden bana e, klasik sekiz bit çıktı. O yüzden bu klasik sekiz biti bir de ben deneyeyim bakalım. Hemen maça başlayalım. Yalnız niye başlamadı bu? Niye başladı? Bir de hah başladı. Oyun çok kasıyor ama ya. Aha öldürdü. Aha Bonnie var. Neyse öldürdüler onu.
Ama bu oyun niye durmuyor ki? Ultimizi bir hasaratımızı biz kıralım bakalım. Geliyor. Boksör Rosa geliyor. Boksör Rosa geldi. Boksör geliyor. Geliyor Boksör Rosa. Hadi be.
Rare.
Ama hemen çıkmaz. Peki
Epic.
Hadi be. Hadi be, Brock'un şeyi geldi. E, yüz ifadesi geldi. Ama yeni şey ulaşamadık. Evet, şimdi kimle oynayalım? Normal skill'de bir oynasak mı ya da bir şeyle mi oynayalım? Kimle oynayalım? Hadi bir de Bo ile oynayalım.
One breath, one shot.
O bayağı güçlüdür.
Fight for peace.
Bayağı bir güçlüdür. Ne daha güçlü de bu da aslında. İşte e, bu çok güçlü bir Bo. Mecha Bo. Neyse biz normal bir Bo ile bir son kez bir maç yapalım bakalım. Sonunda bitirelim bakalım.
Live strong as the mountains.
Bu da bayağı güçlüymüş. Aa, şurada da bir Bo var. Vay. Kardeşim gel bakayım buraya. Vay. Sen de Bo'yu almışsın demek ki. Gel bakalım buraya. Oyun kasıyor ama ya. Ama oyun kasıyor.
I am one.
Öldük. Neyse. Ama neyse ki bir görevimizi tamamladık.
We must fight for peace.
Evet, yeni bir ödüle ulaştık. Evet. Arkadaşlar bugünlük burada bırakıyorum. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.